Özlemişim be.
Baba ben sevmiyorum İstanbul'u ya. Ben şehir sevmiyorum aga. Bana böyle dağ olacak. Gökyüzü yorganım, kayalar yastığım olacak. Bu ne lan her taraf bina?
Ya komutanım, şöyle işimiz erken biterse Boğaz'da çok güzel bir gece kulübü biliyorum. Gider miyiz?
Ee,
Kapıdaki arkadaşım da komutanım. Bir merhaba deriz diye dedim belki.
demeyiz.
Demeyelim komutanım. Zaten çocuğu da pek sevmiyorum ama öyle buraları görünce aklıma geldi işte.
Yalnız komutanım hazır Boğaz'dayız. Bir balık yeriz değil mi?
Yemeyiz.
Çok isabetli bir karar. Bu sahne balığı vardır şimdi zaten, yenmez o.
Komutanım, Edirne Kapı Şehitliği'ne gider miyiz? Şehitleri ziyaret eder. Allah için bir Fatiha okuruz ha. Olmaz mı?
Vakit olursa olur tabii aslanım.
Eyvallah.
Komutanım, Bahar Hanım da İstanbul'daymış.
Evet.
Görüşecek misiniz?
Yo, niye?
Hiç öyle bilmem. Sorayım dedim.
Siz niye sormamanız gereken şeyler soruyorsunuz devamlı merak ediyorum zaten.
Koçum al arabayı. Götür aşağı otoparkta arabaların arkasında bir yere koy. Beyefendi hoş geldiniz.
Teşekkür ederim.
Vale kartınız.
Tamamdır.
İyi eğlenceler. Hanımefendi hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Yakışıklı abim hoş geldin.
Hoş bulduk.
Buyurun bu araç kartınız.
Kamutay İltingin ne oğlum?
Komutanım ne yapayım bu vardı. Siz buna şükredin ya Tuğberk falan olsaydı.
Allah cezanı versin Keşanlı.
Yakışıklı abim anahtar sizde kaldı herhalde. Hop. Hay maşallah analar neler doğuruyor şu güzelliğe bak maşallah maşallah.
Bana bakın lan. Delikanlı gibi söyleyin. Aranızda katil var mı?
Nasıl abi?
Katil diyorum, katil. Var mı içinizde? Yok. Hapçı var mı? O da yok. Sabıkalı var mı lan?
Yok vallahi abi. Biz böyle zaten hepimiz Erzincanlıyız. Bizden böyle katil matil çıkmaz. Vatanını memleketini seven insanlarız biz.
Nerede yaptın sen askerliği?
Hakkari Çukurca jandarma komandoydum. Allah belamı versin abi.
Jandarma komando mu? Bak. Bak jandarma komando dedin. Benim tüyler tiken tiken oldu. Gel bir sarılayım sana. Gel. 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 Allah'ına kurban. Neyse. Benim acelem var, gitmem lazım. Siz de sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun. Aman ha. Hadi. Dayı gözünü seveyim bassana ya.
Gidiyoruz ya kardeşim. Dayı, acaba ben mi kullansam ha?
Yok hayır veremem. Zaten taksi de benim değil.
Dayı o zaman bas şu gaza biraz ya. Hadi gözünü seveyim ya.
Dayı, yemin ediyorum tansiyonum çıktı. Allah'ını seversen hızlı sür.
Beyler.
Merhaba komutanım.
Bayağı hareketli gece oldu ya.
Sorma ne demezsin.
Şimdi biz bunlarla dans ederiz de kız var, Aydan var, ne olacak?
Aydan'ı kesinlikle götürmelerine izin veremeyiz. Bana vereceğiniz bir silah var mı?
Buyurun komutanım.
Sen ne yapacaksın oğlum?
Bende iki tane daha var.
Eyvallah.
Oğlum R P G yediyi nereye koydun?
Birader onu ceketin içi almıyor ya, koyamadım.
Şöyle geç.
Bırak!
Anne, anne ne oluyor?
Aydan ne oluyor? Bırakın lan! Bırakın!
Karabatak.
Bakın. Kızımı ve kocamı bırakın. İstediğiniz her şeyi yapacağım. Dediğiniz her yere geleceğim. Ama yeter ki onları bırakın.
Ama onlar bizim sigortamız.
Ya siz ne istiyorsunuz benden? Ne istiyorsunuz benden?
Minibüse bin. Daha konuşacak çok zamanımız var.
Bari kızımı bırakın. Onu bırakmadan binmem.
Arabaya bin.
Kızımı bırakırsan binerim.
Arabaya bin!
Bırakın annemi! Bırakın diyorum!
Sus lan!
Bırak beni! Bırak!
Arabaya!
Bırak!
Çık çık! Dur dur tamam yeter! Ateş et! Ateş et! İyi misin?
Annemi, annemi götürdüler.
Tamam kurtaracağız anneni söz. Kızın elini çözün. Beyler. Siz toparlanıp dönüyorsunuz, ben buradayım.
Emredersiniz.
Komutanım. Siz partide niye öyle şeyler yaptınız?
Çolak bana ulaştı. Hepsi onun direktifiydi. Hatta masum bir garsonu da öldürdü.
Ulan ne vicdansız adam ya. Bak onu elime bir geçireyim. Koparacağım onun kafasını.
Şimdi oldu. Siz o yüzden Bahar Hanım'ı öptünüz komutanım.
Ne öpmesi lan, ne diyorsun?
Yok komutanım. Vallahi öptünüz. Dans mans. Hatta Bahar da bayağı şaşkındı yani.
Kim bilir ne anladı.
Eyvah eyvah. Komutanım durumu nasıl toparlayacaksınız? Çok sıkıntılı bir durum.
E ne yapacağım? Gideceğim anlatacağım. Yapacak başka bir şey var mı?
Yani yok gibi.
Karabatak bana Bahar'ın adresini bulabilir misin?
Hemen komutanım.
İyi misin?
Adamın evi burada bir yerlerde ama nerede?
Bence burası gibi.
Adamı bulup taksisini vermemiz lazım. Fethi şuraya baksana sen bir. O yanamoy. O otobüste on saat yol çekilir mi şimdi ya?
Ne yapalım oğlum? Uçakta yer yoktu.
Otobüs iyidir ya. Otobüs candır.
Ha, candır. Kesin candır.
Hangi daire ya?
Ha?
Hakkını helal et anacığım. Gidip de dönmemek var.
Allah korusun.
Bakarsın şehit oluruz.
Oo, bir dakika, bir dakika. Ne diyorsun aslanım sen?
Belki şehit oluruz dedim.
Öyle bir şey yok.
Kaç yaşındasın sen?
yirmi yaşında abisi.
Koçum, sen bu ülkenin geleceğisin. Sen bizlerin geleceğisin. Şehit olmak yok. Şehit olacak birileri varsa onlar bizleriz.
Asker misiniz abi?
Sen yaşayacaksın aslanım. Biz o dağlarda bayırda o şerefsizlerle niye çarpışıyoruz? Sen hain pusularda şehit ol diye mi? Üzme oğlum ananı. Döneceğim de. Hem anan daha sana kız alacak. Sen torun vereceksin ananın kucağına. Ölmek neymiş ya? Yakışır mı yirmi yaşındaki adam ölmek? Yok aslanım yok. Vermem seni o hainlere aslanım benim. Gel buraya gel. Anacığım sen merak etme. Oğlun sağ salim gidip gelecek. Sen üzme kendini tamam.
Tamam evladım, tamam.
Çal baba çal.
Deli lan bu.
İnşallah bir aksilik çıkmaz komutanım.
Çıkmaz çıkmaz. Yavuz komutan işini bilir.
Çıkarsa da Allah ne verdiyse dalarız işte. Ne güzel.
Kamikaze modeli ha?
Bu nedir lan? Ne işi var lan bunun burada?
Abi vallahi arabayı çalarken fark etmemişiz.
At şunu. Yok dur. Önce tükür, öyle at.
Yani direkt atayım gitsin işte.
Yok, tükürmeden olmaz. Bizde adettir. Tükür hadi. Ne bakıyorsun lan?
Düşmanımızın da olsa bayrak bayraktır. Tükürülmez.
Sen dalga mı geçiyorsun lan bizle? Tükür hadi. Hop! Sana bir şey dedim, yapacaksın. Tükür, yoksa kötü olur. Ajan mısın lan yoksa sen?
Sen saçmalama. Çolak bu yaptığını görürse yaşatmaz seni.
Çolak burada yok ama. Tükür buna, yoksa sıkarız kafana.
Bunlar niye durdu ya?
Bir şeyler oluyor ama göremiyorum.
Oğlum ne yapıyor lan o? Kafasına silah mı dayıyor?
Ha siktir. Aynen öyle.
Takip ediliyoruz.
Ne?
Düşman takip etmiş.
Ne oluyor komutanım?
Aga bu bize sıkıyor. İn in in. Aga hala sıkıyor ya.
Herhalde anlaşılmamak için.
Biz de sıkalım ama dikkatli olun. Komutanıma gelmesin ha.
İyi ki dedin Keşanlı. Yoksa alnının çatından vuracaktım komutanı. Aa, komutanım!
Nereden çıktı lan bunlar?
E düşmanlar takip etmişler. Hadi bin bin bin. Bir tanesi vuruldu. Yetişemezler hadi. Bin bin çabuk.
Komutanım bir şeyiniz var mı?
Ben yalandan yapıyorum. Ne vurulması?
Tamam gelemezler artık. Bin.
Hadi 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 bin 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 bin.
Burası mı?
Evet.
İndir onları, indir.
İndir silahları, indir.
İndir.
Acele.
Kimsin lan sen?
Bu bayrağın sevdalısı. Bak beni iyi dinle. Bu bayrağa dil uzatanın dilini keserim. Anladın mı beni?
Komutanım laboratuvara geldik. Ben size şimdi hemen konum gönderiyorum. Burada üç tane çiçek var, gelip toplayın.
İçeride kaç kişiler acaba?
Ne oldu, gözüm mü korktu Keşanlı?
Tövbe haşa. Hayır yani otuz kişi falansa ben gelmeyeyim. Biz böyle güçlü oluyoruz. Adamlara haksızlık olmasın diye dedim komutanım.
Kaç kişi olurlarsa olsun kadını almak zorundayız.
Aynen öyle. Hazırız değil mi?
Evet komutanım.
Tamam. Karabatak sen benimle gel. İkiniz bizi koruyun.
Ya komutanım ben niye gelmiyorum, bu geliyor?
Çünkü o daha aklı başında bir adam.
Ha, biz kırız yani öyle mi?
Öyle bir şey demedim oğlum. Hadi.
Yavuz!
Temiz.
Temiz. Temiz.
Yavuz! Kocam ölmek üzere.
Tamam tamam artık güvendesin. Tamam.
Onlara biyolojik silah yaptım. Patlatacaklar.
Ne zaman?
Araç yola çıktı bile. Yavuz çabuk ol. Yetiş ne olur çabuk.